Merhaba, ben Larissa Araz, ee, e, sanatçıyım ve bir yandan da Poşe Sanatçı İnisiyatifi'ni yürütüyorum. Ee, işlerimde genelde e, hafıza, aidiyet, tarih yazımı gibi konuları e, araştırıyorum. E, bunun nedeni de biraz e, bazı parçaların eksik olduğunu hissetmemden dolayı aslında. E, bu tür araştırmalar yapıyorum. E, sahadaki işlerimde ise e, yine tarih yazımına biraz dokunduğum bir iş ürettim. E, bu iş Kıbrıs hakkında bir işti. E, bir iki sene önce okuduğum bir haberden yola çıkan bir iş. E, Kıbrıs'ın, e, Güney Kıbrıs'ta Limasol'e yakın bir bölgede bulunan bir incir ağacı hakkında aslında. Bu bulunan incir ağacı bir mağaranın içerisinde e, keşfediliyor. Ve daha sonrasında o mağaraya gidip ağacı bulmak istediklerinde, yani daha doğrusu öyle bir mağarada o ağacın e, üremesi e, araştırılıyor. Çünkü ona çok da e, elverişli bir toprak olmadığı fark ediliyor. Ve köklerine inip baktıklarında ağacın insan kemik parçaları ve kıyafet parçaları bulunuyor. Ve daha sonrasında yapılan bir D N A testiyle bu bin dokuz yüz yetmiş dörtte öldürülmüş dört kişinin e, cenazesi olduğu ortaya çıkıyor. Ve yapılan araştırmalardan e, elde edilen bilgilere göre aslında öldürülenlerden biri Ahmet Cemal Hergün adındaki kişi bir incir yetiştiricisi olduğu için muhtemelen e, karnından o incir ağacının ürediği düşünülüyor. Ee, ve bu incir ağacı bir noktada işte bin dokuz yüz yetmiş dörtteki savaştan itibaren kayıp olan bu cenazelerin tanıklığını yapıyor. Ee, benim için ben de bunu ilgi çeken bu konuda, yani bu konuya benim e, merakımı salan şey aslında bu savaş arşivlerinin değişkenliği gibi okumuştum ben o ağacı. Bir yandan bir tanık, e, ölümün tanığı, savaşın tanığı, hem de kayıp olmasına izin vermeyen bir aslında e, bir e, iz, tarihin noktası gibi düşünmüştüm. E, ve bu ağacı gidip araştırmaya, yani bulmaya ve araştırmaya e, karar verdim. E, bu sayede yani SAHA beni çağırdığında da bu projeyi aslında yapmak için e, yola çıktım.
Ve gittiğim sırada e, başıma da birkaç şey geldi. E, bunlardan biri kendi kimliğimi kaybetmemdi. E, ve bu kimliğin kaybolmasıyla birlikte birkaç soru ve e, bir de Kıbrıs'ın bölünmüşlüğü ve üzerindeki kimliklerin aslında biraz da aidiyetinin sorgulandığı bir yerde iş bir anda bir noktada artık ölümün ve ölümden sonrasının ve ölüm arasında kalan o araf, araf anının e, kimliklere olan yansımasına dönüştü. E, e, sınırın çekilmesi ve sınır arasında gidip gelişin zorlu, zor olması ve aslında Kıbrıs'ta yaşayan hayaletler ve e, bulunamayan cenazeler üzerine bir işe dönüştü. E, işin kendisi de burada aslında üç parçada var oldu. E, bunlardan biri mezarın fotoğrafları, fotoğrafı. E, bu dört parçalı bir fotoğraf. O dört kişiye o cenazeyi iade etmek ve geri vermek ve onları cenaze boyutunda bir tabut şeklinde yapmak istedim. Diğeri e, gidip bulamadığım ama onun sayesinde bu hikayenin ortaya çıktığı ağacın gölgesi. Bir diğeri ise bütün hikayeyi anlatan aslında toprağın ta kendisi. E, toprağın içinden de bütün bu hikayeyi anlattığım bir ses e, yerleştirmesi bulunuyor.